Selam, ben Beyza. Bugün hırslarımızda boğulalım dedim ve bu bölümü çekmeye karar verdim. Bugünlerde yüzleşme vol bilmem kaç modum açık. Şunu düşünüyorum. Bizi ne öldürür ama aynı zamanda öldürürken de hangisi hayata bağlar? Cevap çok basit. 4 harfle. Hırs. İçinde hırs taşımayan bir insan ya olmuştur ya da ölmüştür. Hırs başarıya giden yolda önemli bir itici gücümüz bizim aslında. Bizi hedefimize yönlendiren, gelişimimize teşvik eden, sınırlarımızı böyle zorlamaya yardımcı olan bir duygu olarak kabul ediyorum. Ben şahsen kendim. <laughs> Hırs yeteneklerimizi geliştirmemize, engellerimizi aşmamıza, hatta en iyi versiyonumuza ulaşmamıza yardımcı olabiliyor bazen. Ay ama ne güzelleme yaptım, değil mi? <laughs> Ama başarılı insanları düşünün. Genellikle hırslı insanlardır bunlar. Ama pozitif bir hırstan bahsediyorum. Yıkıcı bir hırs olursa mutsuzlukla dolu bir başarı getirebilir. İstediğine ulaşsa bile tatminsizdir bu kişiler. Bu da negatif hırs. Yıkıcı olan aşırı hırs sağlığımızı, ilişkilerimizi, yaşam dengemizi tehlikeye atar. Sürekli daha daha fazlasını istemek stres seviyesini arttırır ve sonunda tükenmişlik hissine neden olur. Veya tüketmişlik hissi mi desem? <laughs> Yedin yedin doymadın be kardeşim. Bir diğer şey, eğer hırsı abartırsak etik değerlerimiz de kaybolabilir. Hedeflerimize ulaşma hırsında etik sınırlarımızı zorlayabiliriz, ihlal edebiliriz sınırları. Burası tehlikeli sular olabilir. Aşırı hırsa sahip olan insanlar hem kendisini hem de çevresindeki insanları manipüle etme eğilimindelerdir. Olumsuz ilişkileri ve güven kaybını da beraberinde getirir hırs. Yıkıcı bir şekilde içsel mutluluğumuzu etkiler. Devamlı olarak daha daha fazlasını istediğimiz için memnuniyetimizi zayıflatır. Çünkü elde edilen başarılar bile yetersiz hissettirir. Devamında da değersizlik gelir. Yani hırsın yıkıcı tarafı dengeyi kaybetme, etik değerleri ihlal etme, ilişki problemleri, memnuniyetsizlik gibi sonuçlara neden oluyor. Hırsı da dengelemek, sağlıklı bir şekilde yönetebilmek önemli o yüzden. Şimdi hırslarımızı nasıl tanıyacağız, nasıl dengeye oturtabiliriz? Bu karanlık taraflarımızı ne yapacağız ondan bahsedelim. Şimdi ben sayayım size. Siz size uyanlara tik atın kafanızda, tamam mı?
İlk olarak kariyer hırsı. Yükselmeye, başarılı olmaya yönelik güçlü bir istek. İş hayatında daha iyi bir pozisyon, daha çok para, daha çok prestij elde etme arzusundan bahsediyorum. Hepimizde olabilir bu arada. Sadece yıkıcı bir hırs mı? Onu sorgulayın kendinizde. Rekabetçi hırs var bir de. Rekabetçi hırsı olan insanlar sürekli kendilerini diğer insanlarla kıyaslarlar. Hep diğerini geçmeye, önde olmaya uğraşırlar. Hani kendimizi yalnızca kendimizle kıyaslamalıydık ya, bunu bir düşünün bence. Rekabet hırsı tehlikeli. Başarı hırsı var. Bu daha minnoş bir hırs bence. Diğerleriyle beraber olmadığı takdirde tabii ki. Burada kendi hedeflerini belirlersin. O hedeflere ulaşmak için kendini geliştirirsin. Materyalist hırsa sahip olan insanlar var. Maddi varlıklara fazlasıyla tutunurlar. Daha fazla mal varlığı, daha lüks ev, daha lüks araba, daha lüks eşyalar, herhangi bir maddi şeye tapınmacılık diyebiliriz. Sosyal hırsa geçelim. Ah kalbim. <laughs> Burada toplum içinde veya yakın çevremizde kabul görmeyi arzularız. Popüler olmak arzulanabilir. Dış görünüşle dikkat çekme çabası olabilir belki. Kişiliğini kabul ettirme çabası olabilir. Aşkı da sosyal hırsa ekleyebiliriz bence. Bazen elde etme hırsını aşk zannedebiliyoruz. Aslında doğru kullanılırsa sosyal ilişki ve statüsünü artırabilir bu kişiler. Bunun için dengeli çaba harcarsa tabii ki. Son olarak öğrenme hırsımız var. Kişi burada sürekli olarak bilgisini, becerisini geliştirmeye karşı istek duyuyor. Bu hırs kendimizi geliştirmemize ve eğitmemize fırsat sağlar aslında. Ya bir şey diyeceğim, bütün hırsları alsak, toplasak, <laughs> atsak onları, sadece başarı ve öğrenme hırsı kalsa olmuyor mu ya? Böyle kendimizi de çok perişan etmeden dengeli bir şekilde hem öğrensek hem başarılı olsak, hayat bayram olsa. Geçtiğimiz günlerde ben kendi hırsımla yüzleştirildim ve bu bende çok farklı bir kapı araladı. Bir şekilde hayatımda bulunmuş, aslında kötü olarak nitelendirdiğim insanların böyle olduklarını kabul etmiş ve affetmiştim ama şöyle bir şey vardı. Anlamıyordum. Bir insanın daha fazla para istemesini, daha fazla rekabet istemesini, çok lüks araba istemesini mesela ve bunun uğruna her şeyi yapabilecek kapasitesi olmasını anlamıyordum bir türlü. Tamam, seni kabul ediyorum, yaptıklarını affediyorum ama anlamıyorum modundaydım. Kendi hırsımı fark ettikten sonra ve bununla yüzleştikten sonra şunu dedim. Olabiliyormuş.
Belki hepimizin hırs boyutu farklıdır ama hepimizin içinde varmış bu olay. Benim hırsım buysa şayet başka birisinin de hırsları bambaşka bir şey olabiliyormuş. Onları kötü insan olarak tanımlardım. Değiştiriyorum bu cümleyi. Onlar travmatik bir evde büyümüş ve yıkıcı hırsları olan insanlar. Ve ben her zaman iyi olmaları için dua edeceğim gerçekten. Ve evet, anlıyorum artık. Zor bir süreç oldu benim için ama anladım. Teşekkür ederim Allah'ım, sonunda şükürler olsun. <laughs> Kendisinin haberi olmasa bile barıştım ben. Önce kabul ettim, sonra affettim, sonra anladım, sonra barıştım. Bunu bence her insan yaşamalı çünkü özgürleşiyorsun. Ama bir nokta var, başkasından ziyade hep kendinden başlıyorsun ya anlamaya. Önce kendini anlıyorsun, sonra başkasını anlıyorsun. Kendini tanımayan biri bir başkasıyla anlaşamıyor içinde. O zaman size anlayış ve barış dolu bir gün, ay, yıl, her neyse işte anlayış ve barış dolu bir hayat diliyorum. Son olarak Hazreti Ali'nin şu sözüyle bitireceğim. Hırs seni kul etmesin, hak seni hür yarattı. Nokta atışı. Hırslarımıza kul olmadan hür olduğumuz hayatlara adım adım daima ileri diyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.